Online bir insan, ona göre Günsan. Influencer bir insan, ona göre Günsan. Havalı bir insan, ona göre Günsan. Yoğun bir insan, ona göre Günsan.
He, sonuçta evini seviyorsan.
Sana göre Günsan.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sunar.
Serbest sekizden herkese selamlar. Maç öncesinin bu bölümünde Beşiktaş'ın Alanyaspor deplasmanını konuşacağız. Çünkü bu maçın şöyle bir önemi var. Sergen Yalçın tekrardan takımın başına geçti ve ilk resmi maçına çıkacak mevcut kadroyla. Tabii ki eklemeler yapılacaktır. Kadro açıklandı. Deplasmana giden kadro açıklandı. Paulista maalesef yine sakat Beşiktaş'ta ee, ve Calo muhtemelen ilk on birde yer alacak. Sergen Yalçın klasik dört bir dört bir sisteminde ha, şu anda mevcut kadrodaki oyunculara bakılınca hangilerini serpiştirir? Ee, bu deplasmanda kazanma formülü nasıl bulur? Bunları birlikte konuşalım. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Evet, Beşiktaş'ta yeni bir dönem başladı. Son Lozan maçından sonra maalesef elendi Beşiktaş. Sonrasında kararlar hemen o gece alındı. Solskjaer'le yollar ayrıldı. Ki kendisi tazminatta talep etmediği söyleniyor. Düzgün karakterli bir futbol insanıydı zaten. Yani işin teknik taktik kısmı, oradaki tartışmalar, eleştiriler bir tarafa, Solskjaer'in herhalde düzgün bir insan olduğuna dair kimsenin bir şüphesi yoktur. Ee, maalesef yani bizim futbol iklimimizde yani adam gelsin, yani geleyim işimi yapayım, işimdeyim, gücündeyim tam karşılık vermiyor. Başka şeyler de istiyor biraz, nasıl desem, yırtıklık mı desem, ee, biraz gözün açık olacak yani burada. Hem basına karşı, hem hakeme karşı, hem rakibe karşı vesaire vesaire. Ki hatta kendi oyuncuna karşı. Ee, en son basın açıklamasını hatırlıyoruz yani. Bizim aslında çalıştığımız hiçbir şeyi sahada görmedik gibi açıklaması vardı. Ee, yani teknik olarak da zaten eleştirimizi yaptık zamanında. Artık yeni bir yola girildi. Tekrardan herkes için hayırlısı olsun. Ve Sergen Yalçın hemen göreve başladı. Sabahında da daha resmi siteden açıklama yapılmadan Sergen Yalçın, yani bu sabah açıklama yapıldı ama daha resmi olarak açıklanmadan, resmi siteden paylaşılmadan Sergen Yalçın hemen iş başına koyuldu. Ee, yardımcılar artık netleşiyor. Muhtemelen yeni transferlere dair yine çalışmalar yapılacaktır. Ama bir taraftan da Beşiktaş'ın hemen önünde yarın akşam bir resmi maçı var. Ve burada da Sergen Yalçın takımı çıkartacak. Hiç emaneten bir teknik adamla çıkmayacak Beşiktaş. Sergen Yalçın direkt işe başlıyor ve Beşiktaş'ın şu anda üç puanı var. Bir maç üç puan. O nedenle ligde yarışmak için yeni bir başlangıca girdi Sergen Yalçın ve bu yeni başlangıçta ilk maçta nasıl bir on bir görürüz? Sergen Yalçın dört bir dört biri tercih ettiğini, çok olağanüstü şartlar olmadıkça bu sistemi çok değiştirmediğini biliyoruz. Mevcut kadrodan nasıl bir dört bir dört bir oyunu çıkar? Buna bir bakmak istedim açıkçası. Şimdi şöyle oluyor.
Kalede e, muhtemelen Ersin olacaktır. Çünkü en son Sergen Yalçın videosunda bu konuya dair yine bir görsel paylaşmıştım. Transferlerle birlikte nasıl bir on bir olabilir diye. E, Alanya maçından da ziyade daha genel bir değerlendirmeydi. Orada sizden de çok yorum geldi. E, hakikaten hatırlatıcı bir yorum oldu. Kalede Ersin'i tercih eder Sergen Yalçın diye. Evet, hem Mert'in performansı hiç iç açıcı değil bu sezon. E, hem de Ersin belki kaleci becerisi çok acayip bir kaleci değil. Yani bazen iyi maçları var ama daha çok bu konuda öne çıkmıyor. Ama libero kalecilik bakımından Mert'e göre daha iyi. Yani kaleyi terk etme zamanlaması bakımından Beşiktaş'ın şampiyon olduğu sezonda da bu konuda çok büyük katkılar vermiş hatırlarsanız. E, hatta o zamanlar şöyle yorumlar yaptığımı hatırlıyorum. Ersin'in kalecilik anlamında ne seviyede olduğunu tam kestiremiyoruz bu sezon. Çünkü Beşiktaş takım savunmasını çok önde kurguluyor. Nadiren pozisyon veriyor ve Ersin'i biz daha çok kaleyi zamanında terk etmesiyle ön plana çıkarken gördük. Yani kalecilik yetenekleri ne durumda aslında çok kestiremiyoruz demiştim o zaman da. Sonrasında evet kalecilik açısından çok e, bir potansiyel ortaya koyamadı ama bu özelliğiyle belki de Sergen Yalçın'la yeni resim maçta yine Ersin kaleye devralacaktır. Mesela Mert'in son Lozan maçında yediği golde belki yapacak bir şey yoktu ama ya benim gözüm çıkan bir kaleci aradı açıkçası. Yani orada e, bu tip libero kaleciler sezer. Uzun top atıldığı zaman bir kaleyi terk ederler hızlıca. E, Mert'te çok bu özellik yok. Ağır. E, Ersin'de var. Sergen Hoca'nın oyununa daha yatkın olabilir. O yüzden gelen yorumlara da katılıyorum. Ersin'i ben de bekliyorum on birde bu maçta. E, arka tarafta Paulista sakat ve Calo ayağının tozuyla direkt on bire başlayacaktır. Bence Paulista sakat olmasa da oynamalıyız zaten. Yani dörtlü stoper, dörtlü oynandığında sağ stoper artık Calo olacaktır. Çünkü e, geniş alanı daha savunabilen bir profil. Beşiktaş uzun zamandır böyle bir oyuncusu yoktu. Hem kaza- top kazanabiliyor ön tarafta, öne doğru baskı yapabiliyor. Hem de kazandığı topla önünde boşluk bulursa top da sürebiliyor, mesafe de kat edebiliyor. Bunlar iyi özellikler bir stoper için ve Sergen Yalçın'ın yine Wellington kullanımını hatırlıyorum. Yeni Wellington'u olabilir Calo. Hatta potansiyel olarak daha iyi bir stoper zaten. E, ne kadar karşılık verir vermez onu göreceğiz ama daha önce vaat, etti, vaat ettikleri potansiyeli, futbolculuk görüntüsü, yani Wellington'dan da fazlasını yapabilecek bir profili var zaten. E, kariyer olarak da öyle daha şimdiden. E, o nedenle bence Sergen Yalçın bu oyuncudan iyi fayda alacaktır diye düşünüyorum. Şimdi sol tarafta sıkıntı var. Şöyle Rıdvan yine yok. E, kadroda yok. Muhtemelen onun da sakatlığı var. E, Jurasek, yani şimdi Sergen Yalçın'ın Jurasek'ten de Çok böyle iç açıcı şeyler düşünmediğini tahmin ediyoruz. E, Felix için de aynı şekilde. Burada hangisini tercih eder? Jurasek sol bek, Emirhan sol stoper olsun mu? Yoksa Emirhan son dönemde olduğu gibi sol bek olsun, Felix sol stoper olsun mu? Yani burada bir karar verilecek. Yani Jurasek Emirhan ikilisini görürsem de şaşırmam ama e, son dönemde Jurasek'te hakikaten çok eksi performans var. Ben o nedenle kaleden daha uzaktaki Felix nispeten daha tolere edilebiliyor. Kaleye yakınken daha problemli bir stoper. E, ki Beşiktaş'ın en ideal senaryoda ki Paris artık sakatlandı, orada elden çıkarmak zor da Felix'i de el, elden çıkartıp bir sol stoper, bir tane daha iyi, iyi stoper alması gerekiyor mümkünse. Ee, bakalım ona gelecek dönemde neler ol- olacak ama mevcut durumda sanki yine Emirhan, Felix, Calo çıkar gibi. Ee, sağ bekte ben Taylan'ı bekliyorum. Hoca yani dinamizmi yüksek ki Svensson'u çok tutmadığı da aşikar. Ee, dinamizmi yüksek bekleri tercih eder, sever. Yani N'Sakala da çok teknik olmamasına rağmen çok tercih etmişti dinamizm var diye. Kaleden uzakta savunma yapmayı tercih ettiği için. E, Tayland'da o dinamizm var. E, evet mesela son o çizgi savunmada yaptığı hata falan ortada, daha savunma konusunda, pozisyon alma konusunda daha yol kat edecek toy bir oyuncu. Ama dinamizmi, e, koşu temposu, dribbling sıklığı ve kenar orta becerisi, teknik becerisi gayet iyi bir bek. Yani Svensson hemen önünde başlayacaktır bence. Ha, bir tek şu ihtimal olabilir. Şu anda sağ kanatları bir boşluk olduğu için e, belki Taylan önde, Svensson arkada olabilir ama zannetmiyorum. Yani Taylan direkt sağ bekte başlar e, ve böyle bir dörtlü görürüz diye bir beklentim var. altı numarada bence Lozan maçının en iyisi Ndidi. E, neden en iyisi? Bir kere hem futbol açısından elinden geleni yaptı. Hem altı numarada sonra stopere geçti mecburiyetten. İki bölgede de hakikaten dibine kadar oynadığını düşünüyorum ben. E, bununla birlikte en savaşan oyunculardan bir tanesiydi. Vazgeçmeyen, kontağı kapatmayan isimlerden bir tanesiydi. Normal şartlarda Abraham kafayı uzatsa bir de asistle kapatacaktı o maçı. Belki de bir kırılma olacaktı. Yani bugün ne konuşuyorduk bilmiyorum o zaman. Ee, ama Ndidi hakikaten performansıyla bence iyi başladı. Ve Sergen Yalçın'ın dört bir dört birinde de yani Joseph olmaya çok net bir aday. Hatta daha da iyisini yani, e, yani sonra o da pot, şey olarak, kariyer olarak daha e, top seviye, daha top seviye birlikte oynamış bir oyuncu Ndidi. O nedenle e, Joseph'in de tabii ki şey yadsınamaz. Yani Süper Lig'deki o sertliği, e, tam o tutucu altı numaradaki katkısı ya o göz ardı edilecek bir şey değil ama Ndidi de bunu vaat ediyor. Yani fazlası da olabilir açıkçası. Bakalım. E, ama ön tarafa geldiğimizde e, Orkun'un zaten yeri garanti. Orada iki tane serbest sekiz numara tercih ediyor. dört bir dört birde Sergen Yalçın. Bir tanesi daha savunmaya yakın. Daha doğrusu altı numarasına yakın. Oyun kurmaya yakın. E, o isim de Orkun olacaktır.
Daha Ndidi'ye yakın oynayıp ilk topları bazen çıkartacak, bazen ceza sahası etrafına koşu yapacak, yayın oralardan şut kovalayacak bir e, daha serbest bir sekiz numara izleyeceğiz bence Orkun Kökçü'de. E, son dönemde Solskjaer'le birlikte iki sekizden biri gibiydi. Yani Ndidi'nin daha yanında kalıyordu, daha kaleden uzaktı ama ben Sergen Yalçın'la birlikte daha oyunu önünde oynayan, daha savunma çizgisini öne çıkartan bir Beşiktaş'ta Orkun'un da rakip kaleye yakın izleyeceğimizi tahmin ediyorum. Ee, ama işte diğer bölgelerde film başlıyor ki dokuz numarada Abraham var zaten. Ee, orada da bence yani çok bence de çok soru işareti yok. Ee, yani orada bir sürpriz olmaz. Abraham dokuz numarada. Ee, sağ forvette, sağ kanat bölgesinde e, Arroyo da yine kadroda yok. E, Rashica yine yok. Oraya bir transfer gelecektir. Çerni zaten şu anda gayet gündemde. Mevcutlar arasında yine oraya kaldırabilecek oyuncu Muçi gibi gözüküyor. Ki son dönemde de Solskjaer zamanında da zaman zaman sahada kullanılmış bir oyuncu. En verimli olduğu bölge değil. Ee, ama yani solda ya da böyle forvet arkası gibi rolde daha etkili oluyor. Ama yine de mevcut seçenekler arasında herhalde e, en ideali diyebiliriz Muçi için. İşte geldik El Bilal kısmına. Orada zaten ilk Sergen Yalçın videosunda şundan bahsetmiştim. Ben mutlaka El Bilal Toure'den geliştirilmiş bir Kyle Larin projesi bekliyorum. Yani şöyle geliştirilmiş. E, Larin fiziğine sahip. Yani o top saklama becerisine daha fazlası sahip hatta. İşte bağlantı, istasyon olma özelliği var. En büyük özelliği bu zaten El Bilal'in. Sırtı dönük oynamayı çok iyi biliyor ve çok iyi bağlantı yapıyor. Ve Sergen Yalçın sistemlerinde kenar forvetlerinden en azından bir tanesinden bunu bekliyor. Yani istasyon olmasını, top tutmasını bekliyor. El Bilal bunu yapabilecek bir oyuncu. Ama Larin'in daha gelişmiş bir Larin, Larin dememdeki konu şu. El Bilal ekstradan dribling de yapabiliyor. Yani fiziğine oranla top sürme becerisi de var. İçe kat edip şutlama becerisi de var. Daha yetenekli yani Larin'e göre. O yüzden daha geliştirilmiş bir Larin havası veriyor bana. Öyle bir proje başlatabilir Sergen Yalçın. Ben direkt bu maçla birlikte bekliyorum. E, çünkü orada da çok acayip seçenekler yok. E, El Bilal Toure şu an kadroda. Ben direkt Larin rolünü e, teslim edeceğini düşünüyorum El Bilal'e. Yani bu maçtan itibaren ben bunu bakalım. E, ve Rafa Silva da daha hücuma yönelik bir sekiz numara. E, tabii ki orada topsuz oyunda savunmanın çok dikkatli olması lazım. Hem Ndidi'nin hem gerideki dörtlünün yakın tutması lazım ki hatları Rafa Silva'yı çok savunmada yıpratmamak, onu daha çok hücum bölgesinde kullanmak adına. E, şöyle bir sürpriz ol- olabilir ki oyun içerisinde de o tip değişimler olabilir. Muçi şu an Rafa Silva'nın yazdığım bölge daha göbekte, Orkun'un tersinde, hücumcu serbest sekiz rolünde. E, Rafa Silva sağ kenar olabilir belki. Yani daha seri, daha adam eksilten bir oyuncu olduğu için belki bunu tercih eder Sergen Yalçın. E, ya da direkt böyle başlar. Muçi sağda, Rafa Silva göbekte başlar. E, ama bu iki oyuncunun sağda olacağı kesin. Ve ekstradan da ben El Bilal'in Larin pozisyonu alacağını tahmin ediyorum. E, tabii ki bu takıma transfer ihtiyacı var hala. E, kanat kesin lazım. Yani Çerni özellikle sağ önde o hem gezerlik yapacak hem skor yapacak bir oyuncu bence çok gayet isabetli olur. E, yani stoper Calo geldi, yeter mi? Paulista'nın durumu ortada. Felix'in durumu ortada. Ee, bana iki tane güvenilir stoperi var gibi geliyor Beşiktaş'ın. Ee, biraz daha oyunculardan çıkılabilirse oraya ekleme yapılabilir. Mutlaka ama mutlaka Rafa Silva'nın olduğu bölgeye ben genç bir oyuncu transferi beklerim. yirmi, yani iki bin ikiden sonra doğmuş genç oyuncu kontenjanlarından bir tanesinin en azından bir scouting transferiyle dinamik bir sekiz numara gelmesini beklerim. Çünkü orada bazı maçlarda daha dinamik bir orta sahayla tercih edebilir Sergen Hoca. Ki öyle de olmalı. Rafa Silva'nın çok ideal olduğu bir rol değil. Bazen Rafa Silva solda başlar. E, göbekte daha dinamik bir oyuncuya ihtiyaç duyulur. Öyle de bir ekleme yapılması lazım. Çünkü Gedson sonrası ona benzer profil bile kalmadı yani. E, Gedson zaten yok. Yani o tipte adam zaten bulman kolay değil. Ama prototip olarak yakını da yok. Benzeşen de yok. Mutlaka e, ki scouting transferleriyle en yapılabilir model bu. Yani tempolu sekiz numara, driblingçi, genç tempolu sekiz numara en e, bulması hem kolay hem keyifli. <laughs> Yani e, potansiyelini izlemek de keyifli olur öyle bir oyuncunun. Yakalanabilir diye düşünüyorum. Bakalım. Alanyaspor maçıyla birlikte Sergen Yalçın mesai başlıyor. Benim de e, beklentilerim bu şekilde. Ya madem o kadar sekiz numara dedik, bir de bu opsiyondan bahsetmek lazım. Belki de hoca hemen bunu tercih edecek. Ee, yani iki sekiz arkasında Ndidi, daha klasik iki sekiz arkasında Ndidi'yi hemen belki tercih edecek. Öyle olursa ne olur diye düşünelim kısaca. Ee, çünkü ne olursa olsun bir deplasman maçıyla başlayacak Beşiktaş Sergen Yalçın mesaisine. Böyle dengeli bir kadroyu da tercih edebilir. O isim de Demir Ege olur. E, çünkü e, hem öyle haberler de gördüm. Demir Ege Orkun arkası Ndidi taktik idmanda denendiğine dair haberler de gördüm. Hem de mantıklı. Yani bir sekiz numara kullanacaksa Demir Ege son lig maçında hatırlarsanız bu rolde direkt oyuna girmiş ve etkili olmuş ceza sahasında koşularla. E, fiziği de buna müsait. Yani ceza sahasına girdiğinde oraları karıştıracak fiziği de var. E, boy olarak da. O nedenle bu da olabilir açıkçası. E, bu formülde Demir Ege daha Ndidi'ye yakın olan taraf olur muhtemelen. Orkun'u belki daha hücumcu bir sekiz numara gibi, Serbest sekiz gibi kullanır. Orkun'un da sonuçta gol becerisi var. E, bu da bir seçenek ama gördüğünüz gibi ben El Bilal sol forvet Larin rolünden vazgeçmiyorum bu düzende de. Ben her türlü göreceğimizi tahmin ediyorum e, El Bilal'i sol forvette. E, ve böyle durumda Rafa Silva'yı daha sağ forvet gibi E, çok çizgiye basan bir oyuncu değil. Hani daha içeri koşu atan, e, gole yakın bir sağ forvet rolünde izleyebiliriz diye bir tahminim var. Rafa Silva mutlaka rol alacaktır. Ya kenarda ya göbekte. Eğer böyle bir üçlü orta saha tercih olursa, ki bu da makul, E, Rafa Silva'yı sağda, El Bilal'i sol, solda beklerim diyebilirim. E, bakalım. Sizin tahminleriniz neler? Yani nasıl bir on bir bekliyorsunuz? E, nerelerde fark yaratır Sergen Hoca tercih olarak? Mesela işte benim El Bilal tahmini gibi. E, yorumlarda buluşalım. Dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum. Serbest sekize abone değilsek abone olmayı unutmayalım lütfen. Videoda beğenirsek beğen butonuna basmayı unutmayalım. E, maçtan sonra belki de canlı yayın yapabiliriz. Böyle duruma göre böyle farklı bir aksiyon olursa canlı yayın yaparız e, pazar akşamı. O yüzden bildirimler açık olsun. Instagram sayfasından da zaten paylaşıyorum canlı yayın kararını verdiğimiz zaman. E, haberleşelim yani. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki içerikte görüşürüz. Hoşça kalın.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sundu.